Pilavın içinde hazır bulyon mu kullandınız?
Tavuk bulyon. Evet, çok lezzetli oluyor.
Neden?
Günlük hayatımda da kullanıyorum.
Siz hazır e, ürün kullanmaya çok aşinasınız galiba.
Yani e, tavuk haşlayıp tavuğun suyuyla yapmak zorunluluğum var mı? Siz istediğinize göre yapıyorsunuz ya yemekleri.
Ee, öyle bir zorunluluğunuz yok ama yapsanız, yani her şeyiniz hazır çünkü en azından onu bir kaynatıp onu ya bari bulyonu kullanmasaydınız.
Garnitürlerim hazır mı? Meksika fasulyesini Meksika'ya gidip alamadım, bulamadım sizin için.
Bulyon mu kullanmış?
Bulyon kullanmış, evet.
Bulyon mu kullandın?
Evet, bulyon kullan.
Niye?
Pilav soğuk bu arada. Aybüke Hanım, en çok övündüğünüz konu aşçılığınız.
Heyecandan.
Önümüze gelen bütün ürünler hazır. Bir tavuk suyu kaynatamamışsınız. Bunun içerisine tavuk suyu koyamamışsınız. Bulyon koymuşsunuz ve hala savunmaya devam ediyorsunuz.
En azından ortada yenilebilir yemeklerim var yani.
Yani ortada yenilebilir hazır yemekleriniz var.
Hazır.
Ee, bunları hazır her yerde temin ederiz diye düşünüyorum.
Size e, ben ayran verdim yanlışlıkla.
Hazır ve soğuk bu arada.
İsterseniz onu alayım.
Ben evet alabilirsiniz.
Tamam, alayım onu.
Şimdi tavuk, e, tavuk biraz daha e, pişebilirdi diye düşünüyorum.
Bardağı.
Çünkü tavuk olmasına rağmen e, biraz e, sert kalmış.
Aa, tavuk da gelmiş.
Sert.
Ben
Sert.
Evet, bana öyle geliyor.
katılmıyorum. Lokum gibi pişmiş tavuk.
Ve ısıttım.
E, acısı güzel, sosu güzel, acısı hoşuma gitti.
Bir saniye şunu bir konuşalım.
Sosunu koydum.
Hülya katılmıyorum diyor. Tavuğu az mı pişmiş?
Gayet güzel.
Bence e, bana göre tavuğu az pişmiş.
Aa.
Ben daha çok pişkin seviyorum. E, sosu güzel, evet.
Emin miyiz?
E, pilavda blok şey konu koymamış olsaydı daha çok e, yiyebilirdim.
Yumuşacık tavuk ya.
Ama maalesef soğuk ve e, pilavı yiyemedim.
Şükrü amca, yani Şahin Bey'in Şahin Bey'in pilavıyla pişme derecesi aynı.
Ama genel olarak genel olarak tavuğunuz yani güzel. Yani kötü bir tavuk değil, yenilmeyecek bir tavuk değil. Ama acısı çok hoşuma gitti. Acısı güzel.
Ee,
Acısı güzel.
Evet.
Benim pilavımla pişme derecesi aynı mı?
tavuk yok, e, sizin pilavınızın pişme derecesiyle benim pilavımın pişme derecesi aynı.
Hı hı.
Yorumumun devamı var.
Sıcaklığı peki?
Isıttım.
Hı hı.
Ee, ve burada tavuğu ben herkes pişmiş diyor. Sizin damak tadınıza göre burada ben not alıp o şekilde pişiremiyorum maalesef.
Ben e, yediğimi söyledim. Yediğim e, yemeğin de yorumunu ya- yapıyorum zaten. E, bence biraz bir tık daha pişme, pişebilirdi o.
Tavuk.
Ve e, bu pilav, pilav, e, pilavı da tavuk suyuyla yapabilirdiniz.
E tabi lezzet katardı.
Yani daha lezzet katardı.
Ama zaten bulyon koymuş. O pilava mı yapacak tavuk suyu?
Ya bulyon koymuş.
Yani Aybüke Hanım bugün çok zahmete girmek istememiş. Kendinizi galiba cheesecake'e sakladınız sadece. Onu da göreceğiz zaten birazdan.
Yok hayır, e, bütün ürünlerimi yediniz.
Bütün ürünleriniz hazır.
Yani milföyü kırk kat açıp hani ya da Meksika'ya gidip Meksika'ya gidip Meksika fasulyesi bulmadım <laughs> falan ya da taş fırına girip ekşi mayalı ekmek yapamadım.
Milföy seçen sizsiniz. Seçiyorsanız eleştirilmeye zaten açık olmanız lazım. Tamam da Aybüke Hanım siz, siz ilk günden beri bu masada ben gastronomi okudum, ben gastronomi okudum deyip bizim önümüze bu kadar vizyonu dar bir menü getiremezsiniz.
Hı hı. Vizyonu dar.
Üstüne üstlük çok kolay. Yani hazır garnitürler alınmış ve şununla övünüyorsunuz. Ben aldım ama bunu haşladım. Kusura bakmayın, zahmet oldu.
E siz de kuşkonmazı blenderdan geçirdiniz, önümüze su koydunuz.
Yani bezelye haşlamak zahmet oldu. Bakın orada kıvamla ilgili bir hata olduğunu ben kabul ettim zaten.
İçemedik. Tamam.
Ama ben ee, zahmetli bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir şeyler sunmaya çalıştım.
Ya kuşkonmazı blenderdan geçirip tavada kremayla çevirip su ekleyince zahmete giriyorsunuz.
Doğru tabaklamaya çalıştım. Yani bana kalkıp da ya yapmayın, bir aşçı olarak pilavın içine bulyon koyup şu an beni bastırmaya çalışmanız zaten çok komik. Ya bunun içine neden bulyon var? Siz bize bunu açıklayın.
Bulyon koymasaydım da bu bu şekilde olacaktı.
Bunun açıklaması ben tavuk suyu e, hazırlamak zorunda mıyım? Değil. Bunu söyleyip kurtulamazsınız buradan.
Yani düz direkt tavuk suyuyla yapsaydım bu sizin için okey miydi? Onun dışında hiç pişme derecesine vesaire bakmıyor musunuz? Lapa mı değil mi, nasıl olmuş?
Lapa değil, soğuk ve içerisinde bulyon var.
Hı hı.
Bulyon zaten beni direkt itti bu arada. Yani sizin, özellikle sizin bulyon kullanmanız. Yani ben bulyon kullanmış olsaydım bana muhtemelen şey derdiniz. yirmi ülke gezdim, bulyonun ne olduğunu öğrenemedim mi derdiniz ama ben bulyon kullansaydım derdim ya ben aşçılığımda övünmüyorum ki.
Evet.
Ben evimden çıktım, tek başıma yaşayan bir adamım. Bunu yapabildim.
Peki bulyon var diye bunun bu kıvamının e, tane tane olmasının siz e, komple o zaman beğenmiyorsunuz.
Ya Allah aşkına zaten basmati seçmenizin sebebi tane tane olabilecek e, pirinç olması.
Yok ben evde
Zaten basmati'yi tane tane yapmazsanız e, imkansız zaten, yapmama ihtimaliniz yok. Basmati ya zaten tane tane olacak yani.
yok bunu bile yapamayan e, arkadaşlarımız var.
Aybüke, Aybüke Hanım eğer ki yani e, bulyon kullanmamış olsaydı kesinlikle kullanılmaması gerekiyor yemekte.
Ama siz aşçısınız ya, siz yapmışsınızdır.
Bir de e, aşçılık okuyorsunuz sözde siz yani. Bu işin e, uzmanısınız. Yani neden bulyon kullandınız?
Ya şeflerimiz de e, şeflerimiz de ama bulyon kullanıyorlar. Yani
Hayır canım, bulyon, bulyon
Hayır, hayır, hayır,
kullananlar var.
yemeğe kullanılmaz.
hayır.
Ben
Öyle,
Bu olamaz.
görmedim ama
öyle bir şey yok. Yok.
Hayır şefler bulyon kullanmıyor.
umarım kullanmıyorlar.
Hayır, kazanda kemik suyu kaynar.
Hayır hayır kesinlikle hiçbir şef
Hep onunla yaparlar
Bir
hiçbir şef bulyon
pilavları.
tavuk stok yapsaydın ya, tavuk yemeği de yapmışsın hazır.
kullanmaz. Yani
Ya tavuğun fazlaca da vardı evet ama bulyon kullanmak istediğim için bulyon koydum.
Ben sana bulyonu hiç yakıştıramadım. Ben zaten bulyon konulması taraftarı değilim. Hele yemek yarışmasında, hele gastronomi mezunu bir... Senden hiç beklemezdim bulyon.
Olmadı.
e, siz e, gerçek siz özel oku, okuyordunuz.
Şaşırttın bizi.
E, aylık ne kadar veriyordu?
<laughs> Aa.
Ama parayla sınıf atlanmıyor.
İşte, işte eğer ki parayla olmasa size bulyonu öğretirlerdi zaten.
Şunu bir netleştirelim mi? Yani biz
Aa.
Orada tabii canım.
okulda e,
Şa
Yani bulyon, bir yemeğe bulyon kullanan bir
pirinç pilavı dışında her şeyi yapıyoruz.
Okulda okuya da ay ayıp olmasın da.
usta, bir şef yani yazık yani verdiğiniz paralar yazık diyor.
Hmm.
Keşke siz de verseniz, siz de önümüze böyle pişmiş künefe falan getirebilseniz.
Ben ben bir pilav yapmıştım. Hepiniz benim pilavıma bayıldınız biliyorsunuz.
Pilavınız?
Evet, bu meyhane pilavı yapmıştım.
Güzeldi pilavın, sadece soğuktu.
Soğuktu sadece.
Ben Şahin, Şahin Bey'in pilavını daha çok beğendim.
Yok, benim pilavımı da beğenmiştiniz, yemiştiniz.
Söyledim. Hayır, beğenmediğimi söyledim.
Gerçek pu puanlama yapmadınız ama
Aybüke Hanım siz e, emin olmak için soruyorum. Ne mezunusunuz? Yani gastronomi mi aşçılık mı?
Aşçılık mezunuyum.
aşçılık.
Aşçılık olduğunu söyledim. D G S'ye girip gastronomiye yükselteceğimi de söyledim ilk günden beri.
Hayır, çünkü sabahtan beri hepimiz gastronomi mezunusunuz diyoruz.
Yok aşçılık diye onu evet düzeltelim.
Siz de reddetmiyorsunuz o yüzden.
Yüzde yüz diyor. Ne?
Yüzde yüz burslu.
Evet.
Aa, niye söylemiyorsun? Paralı paralı yüzde yüz burslu okumuş.
Yok ilk günden beri bunu söylüyorum. Hani paralı diyor ama dedim ki zaten ben yüzde yüz bursluyum
Yüzde yüz burslu okumuş. Bravo.
Evet, burslu kendi kazanmış okumuş.
ve bu şekilde girebiliyorsam sınıfı da bu şekilde atlayabiliyorum.
Helal olsun.
Para vermedim hiç.
Ya. İşte anca teşekkür.
Yani yemeklere e, bulyon kullanarak mı sınıfı atlatacaklar size? Onu anlamadım şimdi.
Ne? Ne?
<laughs> Dedim yemeklere bulyon kullanarak mı sınıfı atlatacaklar arkadaşımızı?
Vallahi bize okulda pirinç pilavı değil de daha böyle e, güzel yemekler öğretiyorlar ya.
Ne?
Daha dünya
E keşke
Ya
mutfağı
Ah
yapsaydın bize de be
falan.
keşke daha da
Aybüke,
Aybüke Hanım ah.
güzel farklı yemekler
çok mutlu olurduk.
Ah.
sunsaydınız önümüze.
Yani yani şimdi
Evet.
Pardon.
Yani onu beklerdik.
Burada yapmayacaksın da nerede yapacaksın tatlım? Yani yarışmaya katılmışsın, bir avantaj senin için bu eğitimli olman, E, senin daha çok yemek bilmen, tekniklere hakim olman, ben birazcık daha işçilik, birazcık bir teknik, bir zahmet, bir bir şey. Hadi başlangıç olabilir, bruschetta olabilir, hadi arayayım ama yani şimdi takdir edersin ki e, hepimiz, ben de dahil, e, senden özellikle daha farklı bir yemek tabii ki beklerdik yani. Ha, kötü mü olmuş, iyi mi olmuş onu konuşuruz, o ayrı ama şimdi sen kendin dedin diye bize daha farklı, daha güzel yemekler ötüyor.
Ona
O zaman neden basmati?
evet.
Ee, peki
Risotto yapsaydın mesela da görseydik değil mi?
ben e, şu şekilde kendi sevdiğim lezzeti koydum.
Yeseydik.
E, risottoyu hiç sevmiyorum. Hiç beğenmiyorum.
Ha tamam o zaman, pardon pardon sen sevmiyorsan doğru
Yok hayır,
Ee, biz de
yapma.
yani hani kendi sevdiğimiz lezzetlerden eklediğimiz için risottoyu
sevmeyeceğiz anlamına mı geliyor? Aa, ben evde yaptığım yemeği geleyim burada yaptım. İçli kö şey mi yapsam acaba? Yuvarlak köfte mi yapsam?
Sizin sevdiğiniz yeme yemekleri biz de sevmek zorundayız yani.
İzmir köfte mi yapsam? Ben onları çok seviyorum.
yok, zorundasınız değil tabii.
Yani öyle öyle, öyle
Ya tabii senin
Evet.
getiriyorsunuz.
seçimin, saygı duyuyoruz ama ben bir tık daha bir şeyler
Ama işte
Peki acılığı hakkında
farklı. Bir de bulyon.
acı, bana acı geldi.
Acı.
onu soracak.
He, acı geldi. Yani şey olarak şöyle pirinci beğendiler de. Şimdi pilav yiyorsun ya, pilav güzel pişmiş diyorsunuz ya. Pilav çok pişmiş. O yüzden ağızda eriyor.
Aa.
Evet, ben onun farkındayım. Dişe vurmuyor. Hani vurur ya böyle pilav dişe biraz. O da pirincin tipinden olsa gerekiyor. Bir de bulyonu koyduğun için orada ben geri durdum zaten. Buradan yani söylüyorum da aşçılarımıza falan ayıp olur. Onlar bulyon kullanmıyorlar. Biz kazanı koyduğumuz zaman ocağa tavuklar ocağın üstüne kaynar. Oradan suyunu alır verirsin, öyle bulyon bulyon yok. Öyle bir şey yok. O ev hanımlar, o pratiğe kaçanlar, o tembeller bulyonları kullanıyorlar.
Tavuğu beğendin mi?
E, tavuğu yok dedim ya, azıcık aldım, çok acı geldi bana.
Hmm.
Pişi, biraz da evet dişime vurdu biraz da o yüzden.
E, jalapeno biraz acı tabii yani.
Ama şey, e, he, salatayı beğendim canım.
Salatayı beğenmişti. Şahin.
Ya Zuhal Hanım, pilavla ilgili yorum yaptım aslında. Hem soğuk e, hem bulyon olması zaten bambaşka tartışılacak bir konu. E, ana yemekte de yine en kolay pişebilecek, en risksiz et seçilmiş maalesef.
Hı hı.
E, bunu özellikle siz olduğunuz için söylüyorum zaten. Yani burada e, sizin pişmesi, beklemesi, soslanması, e, daha iyi etler sunmanız gerekirdi bize. Yani daha iyi bir ürün çıkarmanız gerekirdi. Şu zaten ortalama bir e, gün içinde gidip herhangi bir e, yerde yiyebileceğimiz görüntüde bir ürün.
Kuzu kol olabilir. Tantuni.
Tantuni mi?
Tantuni mi?
<laughs> Hayır, tantuni.
Tantuni mi? Oo, tantuni güzel.
Gün içinde eğer evet, yapsalar keşke.
Keşke.
Anladın mı? Şimdi yani bildiğimiz tavuk tavuk.
Evet, pilavı soğuk beğenmedin mi?
E, pilavı beğenmedim, hayır.
Beğenme. Eti de beğenmedin, yani tavuğu.
Yani etin pişme derecesi bence biraz daha e, pişebilirdi.
Kötü mü? Aa, Şükrü Bey de öyle dedi.
Evet.
Biraz daha pişirebilirdi.
Peki içindeki ürünler hakkında hiç yorum yapmadınız.
Bana iyi gibi geldi.
Bak şimdi ben
Tadına baktınız mı peki?
Evet, acısı
bak
Yani içindeki
macısı nasıl
acısı
ürünler zaten sizin
sebzeleri?
Hani Meksika sosu.
e, şu ana kadar
Orada sıkıntı yok.
bu jülyen jülyen doğranan tavuk mu?
şu ana kadar
Ben kendim evet doğradım ama tavuk kalçası olduğu için
Jülyen mi doğradın?
hayır, burada hepsi jülyen değil zaten.
bir tarafıyla bir tarafı orantılı olmuyor.
But mu doğradın? Butla mı yaptın?
Evet, çünkü tavuk göğsü çok kuru olduğu için
Kuru, bravo.
He, but.
lezzetsiz.
Ha, bak onu doğru yapmışsın.
O yüzden tavuk
Bak but güzel. But döner
Evet.
kalçası
de but.
Tavuk göğsünden yapıyorlar,
kullandım.
He,
çok kuru oluyor.
Çok fazla jülyene doğru hani doğramaya çalıştım ama çok jülyen
yok. O yüzden sordum. Jülyen
Tavuk seçimin doğru.
olmadı.
jülyen biraz biri büyük biri küçük olmuş da jülyen değil.
Hı hı.
Olur o kadar. O kadar olur.
Normal kuşbaşı gibi olmuş.